Anne tırtık tırtık sürekli bir şey yiyorsun.
Yok.
Demin ne yiyordun şurada?
İşte şey, senin o şeyden.
Kıtırlardan.
Hı.
Ha, gece ben uyuduktan sonra da şey mi sen yedin?
Ne?
O Selanik gevreklerinden.
Vallahi yemedim.
Anne fırının arkasına saklamışım, bir tane kalmış.
Vallahi belki bir gece, vallahi akşam yemedim.
Anne bir gün önce yoktu. Hatırlamıyor musun?
Hiç hatırlamıyorum, belki yemişim.
Yedin, yemişsin.
Uyku sersemi olabilir.
Uyku sersemi. <laughs> Ay.
Olabilir, olabilir.
Aa. E ne olacak böyle kilo verilmez ki?
Verilmez vallahi. İlk geldiğimde hiç iştahım yoktu, ne güzel.
Ha, şimdi açıldı mı biraz?
Açıldı.
Dondurma?
Oradaki
Fatma'nın üç bölümünü seyrettin kaldı.
yani gazetelerim kalmıştı. Şimdi bak çoğunu okudum. Şimdi seyrederim.
elli derecede çorap giydin.
Ayo ayağımı tut buz oldu. Ayağa vuruyor.
Ne vuruyor ayağa?
Klima.
Anladım. Aa.